Selam bradalarımız. Kar vlogu gelmesin mi? Gelsin tabii. Sonuçta kar yağıyor. Kar yağınca da dışarı çıkıp vlog çek- çekmek farzdır. <laughs> Ya arkadaş bu YouTuber'ları, bu influencer'ları nedir ya? Her fırsattan yararlanıp. Evet bradalarımız, gidiyorum. Ee, Pierre Loti'ye doğru gideceğim. Şöyle biraz kar manzarası bakayım dedim. Bugün de eh, kar manzarası vlog ya. İnanılmaz. <laughs> Aa, karga. Benim genelde çok kullandığım bir yol burası. Buradan bisikletle aşağıya e, Haliç sahile inip oradan Eminönü yapıp genelde karşıya geçiyorum bisikletle. Aslında bir bisikletle bu yolu gelip vlog çekecektim ama bu aralar havalar güzel. Yani kışın olması gerektiği kadar güzel be. Kışın böyle olur hocam hava. Kışın böyle olur. Burası Pierre Loti'ye doğru giden e, meşhur Eyüp Mezarlığı'nın içindeki yol. Arapların uğrak mekanı Pierre Loti'ye yaklaşım gerçekleştiriyorum. Yaz güzel yağıyor ya. Gerçekten güzel yağıyor. Tutar mı bilmiyorum bu kar. Yağış şu anda iyi ama ya şehir o kadar kalabalık ve sıcak ki yani tutacağını sanmıyorum. Keşke tutsa. Şöyle bir kaysak yokuşlardan aşağı laylonla. Vallahi süper olurdu. En son iki bin on beş civarı sanırım bir hayvan gibi kar yağmıştı. Lan ne güzeldi be. Gamecell zamanlarında. İşten çıkmıştık Gamecell ekibi. on beş kişi falan vardık sanırım. İnanılmaz bir kar yağışı. Ve eve nasıl gideceğimiz belli değil. Yerlerde de üç metre kar var. O zamanlar e, satış tarafına bakan, şu anda adını hatırlamadığım birisi vardı. Bir tek arabası vardı ve on kişi falan o arabaya binmiş. E, E beşe bizi bırakmıştı. Oradan gerisini nasıl eve geldim bilmiyorum. Bir o var sanırım iki bin on altıydı o. Bir de iki bin on üçte çok güzel yağmıştı. Hatta ben metrobüsle Edirne Kapı'ya gelebilmişim. O zaman Aral'da çalışıyordum. Metrobüsten Edirne Kapı'dan Gazi Osman Paşa'ya yürümüştüm. İnanılmaz bir kar yağışıydı. Mazide kaldı ve artık ne o günlerden bir eser var, ne Aral kaldı, ne Gamecell. Gerçekten de. Bu aralar Aral yine bir popüler ama. Yine bir popüler. Aha, meşhur Pierre Latte mekanı. Şuradan enflasyonu takip ettiğim bir fiyat listesi var. <laughs> Enflasyon takip aracım bu benim.
Meşhur Pierre Loti burası işte. Güzel ya, sessiz, sakin bir yer. Ama tabii her zaman böyle değil. Bahar aylarında falan şu an gördüğünüz burası tıklım tıklım oluyor. Akşamları hem turist hem yerli turist uğrak noktası. Aşağıdan ben bisikletle gelip yani şöyle şu gördüğünüz Haliç Köprüsü'nü de geçip ileriden oradan bisikletle gelip gelip Kadıköy'den vapurla bu yolu takip ediyorum. Buradan aşağıdan yukarı yokuşla çıka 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 bisikletle buradan sonra yukarı devam ediyorum. Bir teleferik görüntüsü de çekem. Mısırcılar. Mısır da hiç sevmem abi. Oo, yalnız burası fena kayıyor. Burası fena kayıyor. Merdivenden ineyim. Daha fazla yol, daha fazla motorsal içerikleri biraz daha arttırmayı planlıyorum. Biraz değişik olur. Biraz dış dünyaya da gidelim ya. Hep oyun oyun. Nereye kadar ya? Biraz dünyanın içinden de e, olaylara bir göz atalım. Kamptır, muhabbettir. Aslında konuklu. Konuklu neden olmasın? E, bir ünlü oyun YouTuber'ını dağa götürdüm ve e, bakın nasıl hayatta kalmaya çalıştık gibi. İnanılmaz bir format. İnanılmaz bir format ama işte kimi bulacak? <laughs> Ya şu çirkinliğe bir baksanıza ya. Ya bu nedir aga? Bu nedir aga ya? Ya bu nasıl şehir planlamasıdır ya? <laughs> Ya inanılmaz bir çirkinlik. Yani şurayı kapat. İstanbul hala belki de yani bin yıl önceki güzelliğini koruyacak. Ama aga bu ne ya? Ne yaptınız siz bu şehre ya? Bu arada Haliç e, rotası güzel bir rotadır. Her ne kadar yoğun trafik olsa da bisikletçiler için tavsiye edeceğim bir rota. Böyle biraz tarihi, tarihi dokusu olan Balat'ın içinden falan geçmeli. Hoş bir tur olabilir. Ben eğer kafamı kırmadan şuradan çıkabilirsem. Şöyle inceden bir Pierre Loti Reis'in evine de bir girebilir, girsek mi? Gerçi çok da kalabalık ama şöyle bir ucundan bir bakayım, göstereyim orayı da size. Hazır gelmişken.
Aha da Pierre Loti'nin evi. Şöyle bir girip hemen çıkacağım. Şöyle inceden, pardon. Pardon, pardon. Şöyle hızlı hızlı gösterip kaçıyorum. Oh, biraz ısındım ya. Biraz ısındım. Ve kaçtım. Bir tane video yazıyordum. Ona devam edeyim. Ee, oyunlardan neler öğrendik? Bize bir şeyler öğreten oyunlar gibi bir <laughs> video geldi aklıma. Yine on beş kişinin falan izleyeceği bir video. Bir tane de David Lynch ve ya kamera takip edeceğim mi yüzümü? Alakasız yerleri takip ediyorsun reis. Bir tane David Lynch'in e, oyunlara e- etkisi gibi bir video. Yine bunu da fularımı takıp yapacağım. Yani <laughs> onu da on beş kişi falan izler muhtemelen ama yap, yaparım herhalde ya. Yaparım. Bu aralar David Lynch izledim. Ee, ve yani Silent Hill ve Alan Wake'le olan bağlantıları acayip etkilemiş oyun dünyasını. O yüzden yine böyle belgesel kafasında bir tane bir şey yapabilirim. Neyse ben gidiyorum. Eve gideyim, yazmaya devam edeyim. Görüşmek üzere. Operasyonlarımız devam edecek. Hadi bay bay. Abi Garipçe'ye doğru nereden giderim?
Garipçe. Ha, bu yolu sen takip et. Mezarlıkları da geçiyorsun. Yukarıda, yukarıya doğru çıkıyorsun. Ay, şu tepelerin arkasında kalıyor.
Tamam abi.
Yokuşlar bitiyor.
Tamam.
Koç Üniversitesi tabelasını gör, o yolu
Tamamdır. Sağ olun abi. Evet brotherlarımız, şu an sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Umarım iyi geliyordur. Kamera çünkü kaskın içine soktum. Ağzımda şu anda.
Efendim Garipçe'ye doğru gidiyorum. Evden çıktım. Gazi Osman Paşa'dan çıktım. Ne zamandır aklımdaydı. Normalde bisikletle yapmak istediğim bir yol idi bu yol ama dedim yahu motoru aldık. Motor duruyor. Tamam eyvallah, bisiklet keyfi yok motorda. Ama yani şuraya da bir gitmek lazım. Şuraya da bir gitmek lazım dedim. Ve motora atlayıp yola çıktım efendim. Şu anda da e, Rumeli Kavağı'nı geçtim. Garipçe, Rumeli Feneri, oralara doğru gidiyorum. Keyifli, bu yol keyifli. Otoyollardan çıktıktan sonra şu anda yolun tadını almaya başladım. Buralar güzel. Köpek e, sürüleri umarım olmaz. Buralardan çok geç saatte dönmemek lazım. Buralardan geç saatte dönmemek lazım. Çünkü ya eskiden abi yok insandı. Efendim ee, ne bileyim psikopattı. Bunlardan tırsarken şimdi köpek sürülerinden tırsar olduk. Evet, bir otoyola geldik. Garipçe sağymış. Oğlum burası tek yön gibi lan. Niye sanki tek yön gibi geldi bana? Neyse. Ya şimdi bisikletle motorun ne farkı var abi? Motorda hızlı gidiyorsun ve çok dikkatli olman lazım. Yani yüksek konsantrasyon. Ee, sürekli tetikte olmak lazım. Gerçekten ya bir sonraki şeyi hep düşünüyorum motorda. İleriki arabayı, soldan geleni, arkalarımı falan filan. Ya bisiklet öyle değil abi. Bisiklette tamamen kendi düşüncelerine baş başasın. O yüzden onun keyfi çok farklı. Yavaş gidiyorsun. Kasların ağrıyor. Bir hedefe ulaşmaya çalışıyorsun. Ee, adrenalin salgılıyorsun. O hedefe ulaştıkça o başarma tatmini inanılmaz bir şey. Yani şu yolları bisikletle gelsem ben e, orgazmik dakikalar yaşardım kas ağrılarımla birlikte. Yokuş çıkmanın, yokuş inmenin hepsinin ayrı bir keyfi oluyordu. Motorda bunlar yok. <laughs> Ve motorda ekstra hayvan gibi dikkatli olmanız lazım her zaman. O yüzden o da yani gezinin keyfini bence kaçırıyor. Motorda da ya çok çabuk kat ettiğin için yolu, onun da keyfi bir başka şimdi. Çok hız manyağı diyeyim. Ama motorun da dadı da onun da dadı var be. Onun da dadı var. Yok diyemem yani. Güzel rota ya. Rota çok iyi ama bisikletle bayağı bir sürerdi burası. Şimdi yavaştan üçüncü köprünün arkasına doğru inişe geçeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'nun oradan Garipçe düz diyor. Şöyle düz gideceğiz. İlk sevgili buralarımız motora bindiğimde yirmi kilometre bana inanılmaz hızlı geldi. <laughs> Gerçekten inanılmaz korkulu dolu dakikalar yaşadım. Özellikle Avrasya Tüneli'nin içinde hızlı gitmek zorundasınız. En az yetmiş. Yani bayağı kalp çarpıntısı, panik atak. Kardeşim ben bisikletçi adamım ya. yetmiş kilometre nedir abi? Yani tamamen korumasız, üstü açık bir alette kırktan fazla gitmek deliliktir. Yani hızlı yapmayı sevmiyorum sevgili brothers. Yapmıyorum da zaten. Ee, benim olayım yavaş gitmek. Benim olayım anı yaşamak. Burada Marmaracık Gençlik Parkı var, kampı varmış. elli ya mis. Bu arada hiç kimse tabeladaki e, hız sınırına uymuyor. Ya ben şu ana kadar elli yazıp da elli ile gideni görmedim. otuz yazıyor. En az yetmiş ile gidiliyor. Ben otuza gidiyorum. Arkamdan kornaya basıyorlar. Gerçekten özellikle İstanbul'da <clears throat> trafik akıl hastalığı. Mesela şurada otuza insem arkamda araç olsa bayağı söver, selektör yapar. Bakın buranın hız limiti otuz. Burada şöyle gideceksin. Ama arkamdan biri yardırarak geliyor mesela. Şu an aynadan siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Kardeşim ben kurallara uymak istiyorum ya. Bu ülke kurallara uymak isteyenler için. Bak gördün mü? Bak dayı nasıl solladı beni. Çok acelem var reis. yetmiş yaşında adam. Nereye acelem var? Neyse şimdi bir şey demeyeyim. Oo, köprünün ayağına doğru geldik. Manzara çok güzel. Burası tek yön mü acaba? Galiba değil. Evet, gidiş gelişmiş. Garipçe'ye geldik. Evet. İşte Garipçe. Tamam, motor hızlı hızlı falan filan sövdük ettik de buraya hızlı gelmenin ve buralarda çok hız yapmadan böyle sağa sola baka baka gitmenin de keyfi bir başka bir dedent oldu. Keşke yaşlı reisi takip etseydim. Herhalde burada köpecik. Neyse sen masum görünüyorsun. Çok da masummuş lan. Çok da tatlı. Amca bu kim böyle? Şekli yaptı bana. Ve Garipçe'nin sahiline geldik. Oo, çok güzelmiş be. Vallahi çok güzel.
Dur şöyle iyice yanaşayım da. İnşallah video kapatmamıştır. Vallahi burası bana Trabzon'u hatırlattı ha. <laughs> Trabzon, Giresun. Garipçe'ye gelmiş. Ben şunu ağzımdan çıkartayım. Şöyle size göstereyim. Garipçe'nin adının niye Garipçe olduğunu ben anladım sanırım. Çünkü öyle bir yerde ki böyle garip kalmış. Şöyle kayalıkların arasında minnacık bir koy. Koy mu artık ne dersek. Bunların arasında ufacık bir yer. Bisikletle çok gidemeyeceğim rotaları motorla gideceğim. Ama bisiklet başka. Bisiklette de turlarımız devam edecektir buradalarımız. Evet, sanırım Garipçe bu. Bu kadar. Garipçe'den şimdi yol alıp Rumeli Feneri'ne doğru bir bakacağım. Kaç dakika gösteriyor? Bir bakalım haritadan. Ee, akşam olmadan çünkü dönelim. Bu ormanların arasından akşam dönmek istemiyorum açıkçası. Ya eskiden olsa um-, umurumda olmazdı ama bu patili dostlarımız <laughs> şöyle yedi dakika gösteriyor. Yani bayağı yakınmış. O yüzden gidebiliriz. Hadi yola çıkıyoruz. Evet. Rumeli Feneri'ne de gelmiş bulunmaktayım. Buralar da çok güzel. Zaten bayağı yakın birbirine. Şahane yol. Burada şarj sanıyorum bitmek üzere. Ee, Rumeli Feneri'ne de böylece geldim ve ben şuraların bir tadını çıkartayım artık. Evet burada bu tarz videolar <laughs> gerçekten milyarlar istiyor bu tarz videoları. Bu tarz videolarımız devam edecektir. Güzel bir gün oldu. Sevdim bu rotayı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Böcek gel gezelim reis. Hmm.